Berkan, e, maç hakkındaki düşüncelerini alabilir miyiz?
Maç hakkında gene zor şartlar altında geldik. Uzak mesafeler olsa da güzel bir galibiyetti. altı üç, yani üç gol yememiz bizim için iyi değil ama daha da hani ileriye daha da iyiye gitmeye hedefliyoruz inşallah. Ee, takım arkadaşlarıma geldikleri için bu akşam teşekkür ederim. Hasta olup da gelen var. Yani yani cefa bu.
Cefa.
Herkes çalışıyor işten güçten, yorgun argın. Hepsinin ayağına yüreğine sağlık diliyorum. İlerleyen günlerde de kazanmaya devam edeceğiz inşallah. Siyah beyaz devam başkan.
Kaç dakika ya?
Evet Umut, sen neler ekleyeceksin?
Takım e, oyununda bugün iyiydik. Yine eksiklerimiz vardı ama güzel bir galibiyet aldık. E, bu galibiyeti anneme armağan ediyorum bu arada. E, ikincisi e, o, ligin iddialı ekiplerinden, yani iddialı görünen ekiplerinden otuz ikinci gün ve dakikalı yıkama diye bir takım var. E, Avrupa ve Anadolu yakası birleşse bizi yenemez gibi bir iddialı bir cümle kullandılar. E, yalnız kendileri iki takımın birleşmesinden oluşuyor. E, bunu söylemek istiyorum. Biz de iddialıyız, biz de mücadeleci takımız, biz de şampiyon olacağız.
Tebrik ediyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.